Bir şafak ki gerildi mi bir kere ufuklara, düz ova kesilir önünde dağlar, denizler. Ve düşman süngüleri kırık çöpler misali yerlere serilir. Cihan dize gelir. Bir şafaktı uzanan Kıbrıs'ımıza zafer yüklü, şan yüklü. Havası ki mümine nefes olur. Suyundan içti mi insan başka türlü mesrur olur. Mavisi daha bir mavi, yeşili ise zümrüt sanki. Ata toprağı denilen, dededen babadan emanet bilinen Kıbrıs değil de nedir? Neresidir? Kıbrıs'ta kulak vermeli ezan sesine. Şehitlerin kanlarıyla, gazilerin elleriyle yoğrulmuş bu topraklar, elhamdülillah İslam yurdu, Türkoğlu Türk'e vatan yoludur. Akdeniz'in ortasında parlayan bir yıldız misali yükselen Kıbrıs, tarih boyunca cihanın en kıymetli mülklerinden sayıldı. Akdeniz ülkelerine yakınlığı, deniz ticaretiyle öne çıkması gibi birçok önemli özelliği nedeniyle her daim ilgileri üzerine çekti. Roma İmparatorluğu Kıbrıs üzerindeki hakimiyetini uzun süre muhafaza etti. İmparatorluğun çöküşüyle Kıbrıs, Roma İmparatorluğu'nun Akdeniz'deki ardılı Bizans'ın eline geçti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ve onun ardından dört halife devriyle akan zamanda İslam devletinin sınırları oldukça genişlemişti.
648 yılına gelindiğinde sık sık namertçe oyunlarıyla ümmetin ayağına dolanmaya çalışan Bizans'la komşu olan İslam devleti, Hazreti Osman'ın hilafeti sırasında Kıbrıs'a bir sefer düzenlenmesine karar verdi. Muzaffer ordumuz Kıbrıs'ın merkezi Konstantiya önünde karaya çıkarak şehri kuşattı. Karaya çıkıldığı sırada Hazreti Peygamber'in süt teyzesi Ümmü Haram bindiği hayvandan düşüp Hakk'a yürüdü ve burada defnedildi. Kuşatma sonunda Kıbrıs barış yoluyla ele geçirildi. İşte bu şanlı topraklar İslam'la bu sefer sonunda şereflendirildi. Ümmetin Kıbrıs'ta kurduğu ilk hakimiyet sonrası Akdeniz ticaretinin bu en stratejik noktası asırlar boyunca çekişmelere sahne oldu. Akdeniz'de egemen olmak isteyen Venedik ve Cenevizlilerin yanı sıra Rodos hakimi şövalyeler de Kıbrıs'ı rahat bırakmıyordu. Adada kimi zaman güç el değiştiriyor, Kıbrıs gayrimüslimin idaresine giriyordu. Şehit kanıyla sulanan bu toprakların İslam yurdu olmaktan çıkması tüm Müslüman camiayı üzüyordu. Ticari değeri, stratejik mevki bir tarafa, kutsal hac farizası için yola düşen Müslümanların gemileri Kıbrıslı korsanlarca yağmalanıyor, ümmetin mensupları zarar görüyordu. Buranın İslam bayrağının gölgesinden mahrum kalmaması için Osmanlı donanması 1570 yılında harekete geçti. Evvela İslam hukukuna uygun biçimde adanın savaşsız teslimi için girişimlerde bulunuldu. Sonuç alınamayınca 25 Temmuz'da başlatılan ve 45 gün süren kuşatmanın ardından Kıbrıs bir kez daha İslam toprağı oldu. Ada halkı Venediklilerin zulmünden öylesine bıkmış ki yer yer Osmanlı kuvvetlerine destek verip fetih sonrasında kılavuzluk ettiler. Adanın tamamının fethiyle Lefkoşa'daki büyük katedrallerden biri 2. Selim'in emriyle camiye çevrildi. Bugün Selim'in adıyla anılan ve Kıbrıs'ın en önemli ziyaretgahlarından sayılan bu cami adeta Kıbrıs'ın Ayasofya'sıdır.
Günümüzde Rum tarafında kalan ve müminlerce daima ziyaret edilen Hala Sultan Tekkesi de adanın kıymetli incileri arasında yer alır. Burası Ümmü Haram bin Milhan'ın şehit düştüğü yerde yapılan cami, şadırvan, türbe, hazire ve tekkeden oluşmaktadır. Kıbrıs'ın görkemli eserlerinden bir diğeri ise Lala Mustafa Paşa Camii'dir ki, görenleri kendisine hayran bırakan cami Namık Kemal Meydanı'nda yer alıyor. Yanı başındaki neredeyse 1000 yıllık ağaçlarla birlikte olanca ihtişamıyla gelip geçeni selamlıyor. Günümüzde bilindiği üzere Kıbrıs Adası'nın güneyinde Rum yönetimi, kuzeyinde ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yer alıyor. Geçmişte olduğu gibi bugün de değerini koruyan bu güzide ata toprağı yakın tarihimizde pek çok badire atlattı. Bu badirelerin ortaya çıkmasının kökleri adada yüzyıllar süren huzurlu Osmanlı hakimiyeti akabinde İngilizlerin 1878'de işgalini takip eden 80 sene boyunca Yunanistan'ın kurduğu ilhak planlarına dayanıyor. Takvimler 1959 yılını gösterirken adada varlık gösteren İngiliz güçlerinin yanı sıra Rumları temsil eden Yunanistan'la elbette adadaki Türklerin hakkını gözeten Türkiye arasında uzlaşma sağlandı. Bu uzlaşıya göre de 1960 yılında Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasası her iki halkada nüfus yoğunluğuna göre belirli devlet makamlarının verileceğini teyit ediyordu. Ancak Rum tarafı anlaşmayı gereğince uygulamıyor, Rum halkı da Türklere cephe almaya teşvik ediliyordu. Adada terör örgütü EOKA palazlanmış ve Türkleri katletmeye başlamıştı. Türkler köylerinden göçe zorlanıyor, kalanlarsa öldürülüyordu. Yıllar geçiyor ancak nihai çözüme ulaşılamıyordu. En sonunda Türkiye Cumhuriyeti askeri müdahale kararı almak zorunda kaldı ve 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı başlatıldı. Zaferle sonuçlanan harekatın ardından adanın Türk sakinleri rahat bir nefes aldılar. Bu süreci takiben 1975'te Kıbrıs Türk Federe Devleti ve 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu.